Minişler Mia'nın felaketi. Hmm. Üstüm açıldı. Hmm. Hmm. Hı? Gel. Günaydın efendim. Kalkma zamanınız geldi. Peki. Bu arada ziyaretçiniz var. Sabah sabah mı? Evet. Çağırayım mı? Gelsin. Sabah sabah kim olmalı acaba? Çok merak ettim şimdi. Hı. Gelebilirsin tatlım. Ben sizi yalnız bırakayım. Merhaba, hoş geldin. Sen kimsin? Ben sizin büyük bir hayranınızım efendim. Ha, hayranlar demek ki. Evet, ne istiyorsun? Siz çok güzelsiniz. Bu arada ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ay, teşekkür ederim. E, ben size çok çirkinim. Evet, o kadar çok çirkinsin ki. Hmm. Size bu kadar nasıl güzel olduğunuzu sormak için geldim buraya. Bunu sormak için geldin gerçekten. Evet. Bu doğuştan bir güzellik. Yani ben doğuştan bu kadar çok güzelim. Anladın mı? Kimse benim kadar güzel birisi olamaz. Anlıyorum. Yani söylemeyeceksiniz. Evet. Çok çirkinsin bu arada. O kadar çok çirkinsin ki çirkin, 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 çirkin. Çok çirkinsin. Anlıyorum efendim. Peki. Şu an büyük bir hayranınızı kaybettiniz. Daha benim bir sürü hayranım var şekerim. Sen üzülme. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim gibi olmaya çalışıyor. Şu küçük tarla faresine bak ya. Leylak, Leylak. Geldim efendim. Bana sıcak bir duş hazırla. Peki efendim, hemen. Ha, sıcak bir duş kendimi daha iyi hissetmeme neden olacak. Hmm. Neyse bekleyin. Tamam, gidebilirim. Hazır mı? Hazır efendim. Ben çıkıyorum. Ah, sıcak bir duş. Çok iyi. Hmm. Çok güzel bir su. Banyo yaptıktan sonra. Ha, şimdi daha iyi hissediyorum. Şöyle bir silkeleneyim. Hah. Şimdi kupkuru oldum işte. Odama gideyim.
Bu yatağın hali ne böyle? Leylak, leylak. Geldim efendim. Ne istediniz? Bu yatağın hali ne? Hemen düzeltirim efendim. Başka bir arzunuz var mı? Var. Bugün ben konser verecek miyim? Hayır efendim. Kafede sadece bir toplantı var. Onun için hazırlanmanız gerek. Ben arabacıya, arabacıya haber vereceğim. Ha, kafede toplantı demek. Evet efendim, ben arabacıya haber vereceğim. Peki, ben de üstümü giyineyim. Hı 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 hı. Hazırım, gidebilirim. Hazır mı araba? Hazır efendim. Çıktı. Gidebilirsiniz. Çıktı. Arabacı onu minişler kafeye götür. Tamam mı? Peki efendim. Hemen. Görüşmek üzere efendim. Geldik efendim. Çıktı. Çıktı. Ben sizi burada bekleyeceğim. Peki. Ha, Mia, Mia, efendim, efendim sizi çok seviyoruz, hayranınızız, sizi çok seviyoruz, sizi çok seviyoruz. Evet, sizi çok seviyoruz, sizi çok seviyoruz. Bize bakar mısınız? Sizi çok seviyoruz, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şarkılarınız çok güzel, filmleriniz de çok güzel. Evet ya, size bayılıyoruz. Bir imza alabilir miyim? İmza alabilir miyiz? İmza alabilir miyiz? Lütfen bir imza efendim, imza, evet, imza, imza. Peki, peki, durun. Mia Hanım, Mia Hanım, Mia Hanım, hayır. Sonunda kafeye vardım. Size pis böcekler. Elinizi üstünden çekin. Aa, siz de kimsiniz? Biz doğanın perileriyiz. Yaptığın hatayı düzeltmek için buradayız. Yap, bu sabahki yaptığın hatayı düzelteceksin. Ben bir şey yapmadım ki. İnsanlara çok kötü davrandın. Onların kalbini kırdın. Evet, insanlara çok kötü davrandın. Hemen onu telafi etmek zorundasın. Onlardan gidip özür dilemek zorundasın. O haklı. Siz de kimsiniz ya? Gidin başımdan. Ondan özür dilemelisin. Evet. Ondan özür dilemezsen seni bir bukalemuna dönüştürebiliriz. Ha hay, çok korktum ben de. Bize inanmıyor musun? Tabii ki de hayır. Sence? Pis, pis, pis.
Pis, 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 pis. Karar verildi. Seni bir bukalemuna çevireceğiz. Çok korktum. Hadi çevirin bakalım. Okus pokus. Mia olsun bir bukalemun. Ne yapıyorsunuz? İşte. Heh, ne oldu şimdi? Aynaya bakmak ister misin? Evet, hadi bakalım. Ayna. Hah, çok korktum. Hı? Bu ben, ben miyim? Hayır, bu ben değilim. Bu ben değilim. Bana ne yaptınız? Çabuk söyleyin. Bunu sen istedin. Onlardan özür dilemezsen ömür boyu böyle kalırsın. Ne? Hayır, çok çirkinim, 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 çok çirkinim. Özür dilemezsen böyle kalırsın. Özür dilersen eski haline geri döner. Özür dileyeceğim. Hepsinden özür dileyeceğim. Hepsinden. Çağır onları. Hepiniz buraya gelin. Hadi özür dile. Evet, özür dile. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam mı? Pis, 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 pis. Karar verildi. Özellikle de şu yıloştan çok özür dilemen gerek. Özür dilerim, özür dilerim. Çok güzel birisin sen, çok güzel birisin, çok güzel. Ha, teşekkür ederim. Şimdi yapabilir miyiz? Evet. Ha, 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 ha. Ha. Eski halime döndün mü? Evet. Evet, evet, çok güzelsin, evet. Aa, çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Gelin size sarılayım. Size çok teşekkür ederim. Beni eski halime döndürdüğün için. Ne demek? Bunu her şeyi kendin yaptın. Evet, kendin yaptın. Çok teşekkür ederim. Bir daha kimseye böyle bir şey yapmayacağım. Kimseye. Aklım başına geldi demek ki. Hı hı. Evet evet aklım başıma geldi. Evet, bir daha sakın böyle bir şey yapmayacağım. Özür dilerim hepinizden. Sizi çok seviyorum. Çok güzel birisiniz siz. Ha, buna sevindim.
Ve böylece Mia'nın aklı başına gelir ve bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz verir. Ve sözünde durur. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Ay çok güzelim. Çok teşekkür ederim.